Oku. Rabbin ekremdir. Özgürlüğün gerçek kaynağıdır. En büyük cömertliğin sahibidir.
Ekrem isminin
Manaları.
Cenab-ı Hakk'ın Esma-ül Hüsna'sından birinin anlamları bunlar.
Odur kalemle öğreten. Ka-
Şimdi dikkat edin. Vahyin ilk ayetleri, ilk beş ayet gelmiştir bu beş ayet. on dokuz kelime. Bu beş ayet Kur'an vahyinin ana teması olan uluhiyeti, yaratıcı kudreti, egemen vasıflarıyla önümüze koyuyor. Dikkat ediyor musun? Benim diyor esas konum bu. İlk beş ayet bunlar gelen. İlk emir, oku. Temel ibadet okumak. İlk emir okumak. Temel emir okumak, temel şart okumak. İslam'ın beş şartı var. İlki namaz, bunların hepsi sonradan uydurma. Onlar İslam'ın şartları değil. İslam'ın şairidir. Yani belirtileri, göstergeleri. Bir adamın namaz kılarken görürsek bu adam Müslüman deriz. Hac yaparken görürsek Müslüman deriz. Şart, böyle bir tabir yok. Yani şurutul İslam diye beştir, böyle bir tabir yok. Bu ne olacak peki? İlk emir oku ne olacak? O neyin şartı? O Budizmin şartı mı? Temel ibadet bu, oku. İlk emir bu. İşin sırrı da burada. Şimdi ileride gelecek gene. Bunu vermiş. Beş ayeti böyle veriyor. Diyor ki benim getirdiğim dinin temel konusu Cenab-ı Vacibül Vücud, yaratıcı kudret, uluhiyettir. İki, benim getirdiğim dinin temel ibadeti ve ilk emri okumaktır. Üç, benim getirdiğim dinin göndericisi olan Cenab-ı Hak özgürlüklerin kaynağıdır. Dikkat edin, Allah'ın doksan küsür ismi var. Ekrem'i kullanmış burada. İşte intikam alır, öyle yapar, bunu eder, cömerttir, verir, lütufta bulunur filan, tamam ama Ekrem. Özgürlüklerin kaynağı manası Ekrem ismi dışında hiçbir İlahi sıfatta yok. Onu koymuş buraya. Şimdi beş ayetten sonra bu ilk gelen sure, ilk vahyedilen sure. Bakın Kur'an dininin insan hayatına sokmak istediği değerlerin hangilerine temas edecek? Oku bakalım.
İnsana bilmediğini öğretti. İş sanıldığı gibi değil.
Bir dakika, bir dakika. Dördü oku.
Okudum.
Bir daha oku.
Odur kalemle öğreten.
Bak. Bak. Şimdi. İlk beş ayet, ilk beş, ilk beşin içindeyiz. Kalem. Şimdi Kur'an'daki İslam kitabım bunların açıklamalarını veriyorum. Kısa bir tefsirdir o.
Çıktı mı?
Ya çıktı mı ne demek ya? elli baskı yaptı. Şimdi doksan ikide çıktı.
Ha.
Şimdi orada var bak neye giriyor? Daha ilk beş ayetteyiz. Okuma ilk emir. Hemen kalem. Ve öğretme. Şimdi ya bunu ben nasıl anlatayım? Ya çıldırır çıldırır insan. Şimdi Allah'ın öğreticiliğinden bahsediyor. Allah'ı muallim olarak tanıtıyor. Muallim kelimesiyle aynı kökten kelime kullanmış. Alleme diye. Öğretmenlik yaptı demektir. İnsanın baş öğretmeni Cenab-ı Hak'tır eğer adam gibi adamsa. Ben bir Kur'an mümini olarak öyle telakki etmek istiyorum kendimi. Allah utandırmasın. Benim baş öğretmenim Cenab-ı Hak'tır diyorum. Kanıtım bu. Şimdi öğretti diyor Allah. Öğretmenlik yaptı size. Allemel insane. İnsana öğretmenlik yaptı demektir. Neyle yapmış bu öğretmenliği? Bil kalem. Kalemle.
Kalemle.
Ya soyut bir varlıktan, metafizikten bahsediyoruz. Elle tutulan, gözle görülen bir varlık değil ve burada kalem kullanılıyor. Kalemin insan hayatında, yani kalemin metafiziği diye bir yazı yazsam ben, bir Türk dilinin edebi yazı yazabilen adamlarından biri olarak herhalde on sayfa yazarım. Kalemin metafiziği, kalem, kalemin bir metafiziği, kalem işte şu. Bunun ne metafiziği olacak? İşte burada. Allah diyor ki ben bununla öğrettim. Benden nasiplenecekseniz bunu sakın ihmal etmeyin. Sonra ikinci sure gelecek bak. Bunun hemen peşinden Kalem suresi.
Hmm.
Bir nevi Arap edebiyatında bir tür nev'amma bir leffü neşri mürettep derler buna. Edebi bir sanattır. Şimdi burada kalemi bir leffetti, bir andı onu. Arkadan gelecek onu neşredecek, açacak Kalem suresiyle. Bu da Kur'an'ın edebi sanatlardaki ihtişamı. Kaleme bir yollama yaptı, zihnimize attı onu ilk beş ayette bekleyin dedi. İkinci surede çok daha uzun bir sure, adını kalem koyacak ve kaleme yemin ederek başlayacak.